Aa, Ayza nereye gelmiş? Ayza bisikletiyle nereye gelmiş? Hı? Hangisinden istiyorsun? Hangisinden istiyorsun? Hayır, inmeden seç. Hadi. Al bakalım, inmeden seçmeye çalış. Hangisi, bu mu? Bu değişik bir şeye benziyor. Ah. Bu mu?
Burada.
Şu mu? Bu çok güzelmiş. Başka?
Bak, hadi bak bir şey.
Evet, çilekliymiş bu. Çok güzelmiş değil mi?
Anam.
Nom nom nom.
Bir şey diyeyim.
Başka ne alalım?
Anne, bu işim.
Hangisini istiyorsun?
Bu işim.
Gel bakalım. Gel bakalım. Kızım hangisinden istiyormuş? Bisikletle alalım kızımı, alalım alalım alalım.
Bu yani. Bu işim.
Aa, yine buraya geldik. Dur bakalım değişik olanlar var mı? Aa, nasılmış Ayza? <gasps> Wow yapıyor. Gördün mü? Korktun mu?
Ah.
Deneyelim mi? Wow. Wow, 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 wow.
Oh, Dudu.
Korktun? Tamam, yapmayalım o zaman.
Dudu dudu.
Başka ne varmış?
Anne.
Bak bak bak, bu varmış, gördün mü?
Şaşa.
Alacağız mı bunu? Bunu alalım bence. Korkmazsan bunu alalım.
Şaşa.
Evet, tavşan bu. Alalım mı bunu?
Wow.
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 Hadi al, bunu alalım.
Anne, bu işim.
Hangisini istiyorsun?
Bu işim.
Bunu mu? Wow, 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 wow.
Oh, Dudu.
<laughs>
Anne, bu işim.
Bunu mu istiyorsun?
Yok.
Ay, hangisini istiyorsun anlamıyorum ki. Bu mu?
Bu. Anne, bu.
Şu mu? Bu da güzelmiş. Bak Ayza, bu da güzelmiş.
Anne, ayım.
Atma atma. Ah. <laughs> Ama bunu bırakalım. Bu çok büyük. Bunu alalım. Bak kekini de düşürmüşsün. Heh. Tamam mı? Gidelim mi? Bakalım başka neler var. Gel gidip bakalım hadi. Başka neler varmış? Başka neler varmış? Gezelim bir. Gezelim bir, gezelim bir.
Anne bak. Şa.
Evet, çay yapılıyor.
Anne bak. Dudu.
Dondurma, evet. Gördün mü? Hadi sen şu kenarda bekle. Bitti. Bu kadar. Başka bir şey alma, tamam mı?
Anne bak.
Bak bunu aldık, bunu aldık.
Burada burada düşelim.
Bu ikisini aldık, yeter, tamam mı?